We lost. All of us. We lost friends. We lost family. We lost a part of ourselves.
Avengers Doomsday filminin yönetmeni olan Russo kardeşler şu anda ne yapmaya çalışıyor? Bu adamlar bugüne kadar Marvel'da birçok film yönettiler ve şu anda önlerinde kocaman iki tane film bulunmakta. Marvel'ın en iyi filmlerini bizlere izlettiler ve şimdi de bizlere Marvel'ın finalini izletecekler. Avengers Doomsday ve Secret Wars'la beraber Marvel evreninin büyük bir kısmı kapanış yapacak. Herkes çok heyecanlı ve herkes yeni bir detay, yeni bir haber bekliyor. Ve Russo kardeşler bizlere bir şey verdiler. Ama bu şey ne anlamak gerçekten çok zor. Bu videoda o şeyi anlamaya çalışacağız, üzerine yorumlar yapacağız ve daha başka birçok şeyden bahsedeceğiz. O şeyi halen daha bilmeyenler varsa açıklayayım. Dostlar, yönetmen kardeşler Instagram üzerinden Avengers Doomsday'i teaseleyen bir fotoğraf paylaştılar. Aha da paylaştıkları fotoğraf buydu. Bu fotoğrafın altına ise Doomsday is coming etiketini yapıştırdılar. Yani evet, bu fotoğraf Avengers Doomsday'e ait büyük bir ipucu içeriyor. Peki bu ipucu ne olabilir veya ne hakkında olabilir, bunun üzerine konuşalım biraz. Öncelikle maalesef bu fotoğraftan hiç ama hiçbir şey anlaşılmıyor. Yani detaylı baktığım zaman ilk görebildiğim şey orada bir yüz olduğu. Sağ tarafa doğru detaylıca bakarsanız orada baya baya yazılardan oluşan Doktor Doom'un yüzü bulunmakta. Ve hatta kafanızda maskesini, pelerini dahi tamamlayabiliyorsunuz. Sanki bu fotoğraf tebeşirle yazılan bir tahtanın yakınlaştırılmış hali gibi. Tebeşirle yazılmış ve hazırlanmış bir tahta deyince benim aklıma direkt olarak Fantastic Dörtlü filminde görmüş olduğumuz Reed Richards'ın tahtası geliyor. Hatırlarsanız Reed o tahta üzerinde paralel evrenlere dair bazı çalışmalar yapmıştı. Kendi dünyasını başka bir evrene ışınlama planı vardı ve bunun üzerine o tahtaya bazı şeyler yazdı. Ve bence bu görsel o tahtaya ait. Muhtemelen şöyle bir şey oldu. Reed Richards paralel evrenleri araştırırken ortaya bazı yazılar yazarken aslında ortaya Doktor Doom'un silüeti çıktı. Film içerisinde veya filmden sonra bunu kimse fark etmedi. Hayranlar da bunu anlamadı. Russo kardeşler de aslında orada ortaya çıkan şey Doktor Doom'un silüetiydi. Ama bu detayı kimse fark etmedi diyerek böyle bir paylaşım yaptılar bence. Fark edilmeyen göndermeyi onlar bizlere böyle gösterdiler. En azından benim ilk teorim bu arkadaşlar. Ve bence en ama en mantıklı teorilerden bir tanesi bu. Paralel evren denklemlerini tahtaya yazdığımız zaman ortaya Doktor Doom'un silüeti çıkıyor. Yani Doktor Doom her şeyi birleştiriyor veya her şey Doktor Doom'a bağlanıyor. Bu da bence bunu ifade ediyor. Eğer gerçekten bahsettiğim şey doğruysa, eğer tahmin ettiğim gibi ise bu harbiden ürkütücü bu arada. Bir de bunu bugüne kadar kimsenin fark etmemiş olması da çok enteresan. Yani Russo kardeşler ulan hiçbiriniz mi bunu anlamadınız, alın lan orada böyle bir şey vardı deyip paylaşmış olabilir. Ama bunu şu anda paylaşmalarının sebebi ne acaba? Biraz da bunu düşünmek gerekiyor. Öncesinde fotoğraf hakkında biraz daha konuşacak olursak tahta ve tebeşir değilse eğer başka ne olabilir abi bu? Başka benim aklıma T V'nin ekranı falan geldi. Hani böyle dijital bir ekran varmış gibi altta ışık yanıyormuş gibi falan görünüyor ya. Belki de bu T V A'den bir görüntü falan olabilir. Veya çok uçacağım, belki bu Latvia'dan bir görüntüdür. Sonuçta orada bir Doktor Doom silüeti görünüyor ya. Doktor Doom'un tahtının arkasında bulunan bir tablo falan olabilir bu. Ya da bilmiyorum artık, ne olduğunu anlamak gerçekten çok zor. Ama ben ilk tahminimin doğru olduğunu düşünmekteyim. Sizlerin tahminleri ne bu arada? Onları da yorumlara yazarsanız sevinirim dostlar. Peki biz bu şeyin ne olduğunu düşünmekten ziyade bu şeyin neye hizmet ettiğini düşünecek olursak da onun hakkında biraz konuşalım isterseniz.
Dostlar, Russo kardeşler böyle şeyleri ilk defa yapmıyorlar. Zamanında Avengers Endgame piyasaya sürülmeden önce öyle bir saklanıyordu ki insanlar ismini dahi bilmiyorlardı. Şu anda herkes Avengers Doomsday'den ve Avengers Secret Wars'tan haberdarlar. Her iki filmin de ismi biliniyor. Ama o zamanlar Avengers Endgame'in ismi filmin çıkmasına beş altı ay kalana kadar falan açıklanmamıştı. Sonrasında Russo kardeşler tıpkı şimdi olduğu gibi Instagram'dan bir fotoğraf paylaştılar. Başlangıçta bu fotoğrafı da kimse anlamlandıramamıştı. Ama sonra her şeyi bütünleştirdiğiniz zaman ortaya Endgame yazısı çıkmıştı. Adamlar bu fotoğrafla beraber filmin isminin Endgame olacağına dair ipucu vermişlerdi. Şimdi de yıllar yıllar sonra aynı şeyi yapıyor olabilirler. Tamam, bizler Avengers Doomsday'in ismini biliyoruz arkadaşlar. Ama burada söylenmek istenen şey isim olmayabilir. Mesela yakın zamanda insanların beklediği şey ne? Örneğin bir cast duyurusu değil mi? Adamlar bu fotoğrafı paylaşıp Doomsday is coming etiketi yaptılar. Yakın zamanda kadro gerçekten açıklanacak olabilir. Russo kardeşler böyle garip bir şekilde bunu duyuracak olabilirler. Veya bu başka başka şeylere de hizmet ediyor olabilir. Yani bunu direkt olarak fragmana falan yormak isterdim ama fragman için şu an çok ama çok erken. Filmin çıkmasına bir yıldan daha uzun süre var. Ama her ne kadar uzun soluklu bir fragman gelmeyecek olsa bile filmden ilk fragman tadında bir teaser yayınlanabilir. Böyle aşırı görüntü göstermeden mesela Doktor Doom'un sadece kostümle beraber göründüğü ve sonrasında kaybolduğu, ardından Avengers logosuyla beraber yeni tema müziğinin duyulduğu bir şey paylaşılabilir. Böylece herkesin tekrardan Avengers Doomsday hakkında konuşmasını sağlarlar. Bir anda tekrardan deli gibi reklam yaparlar. Veya belki de hiçbir şekilde yeni görüntü eklemezler. Hani D yirmi üç etkinliğinde insanlara bir şeyler göstermişlerdi ya. Gösterdikleri şey içerisinde karakterlerin eski diyalogları bulunmaktaydı. Eski filmlerden, dizilerden bazı sahneler vardı ve sonrasında Avengers Doomsday logosu geliyordu. Burada da öyle bir şey yapılabilir. Loki'nin konuştuğu bazı sahneleri koyarlar. Thanos'un göründüğü bazı sahneleri koyarlar. Sonrasında yeni tema müziğiyle beraber yeni logoyu gösterebilirler. Ben bu paylaşımın arkasından mutlaka bir şey geleceğini düşünüyorum dostlar. Ya bir teaser ya bir cast duyurusu ya da başka bir şey mutlaka olacaktır. Adamların bunu boşu boşuna yaptığını düşünmüyorum yani. Ha bir de şöyle bir şey oldu dostlar. Şu anda videoyu çekerken fark ettim. Russo kardeşlerin paylaşmış olduğu bu garip fotoğrafı Josh Brolin beğendi. Josh Brolin M C U'da Thanos'u canlandıran oyuncuydu. Tamam, öncelikle hemen gaza gelmemek lazım. Yani arkadaşlar sonuçta öylesine beğenmiş olabilir. Ama dostlar ya öylesine beğenmediyse? Thanos'u canlandıran oyuncunun bu fotoğrafı beğenmesinin ardından benim aklımda hemen tekrardan şu ışık yandı. Ulan acaba geriye kalan oyuncular yakın zamanda duyurulacak da o yüzden mi böyle bir paylaşım yapıldı? Josh Brolin de bunu beğendiğine göre acaba duyurulacak olan kadroda Josh Brolin de mi var? Yani Thanos'un filmde yer alacağı oyuncu kadrosuyla beraber duyurulacak mı acaba? Vallahi bir anda tekrardan gaza geldim. Özellikle Josh Brolin'in beğenmiş olmasının ardından bu yeni oyuncu kadrosuna yol açıyor olabilir. Ama alakası olmayabilir de, yani bilemiyoruz artık. Her ne olursa olsun Russo kardeşler şu anda istediklerini aldılar dostlar. Ben bu videoyu çekerken paylaşım yapılalı sadece dört saat oldu. Ve dört saatte Instagram'da yetmiş altı bin like aldılar. Twitter'da da herkes ama herkes şu anda bu konuyu konuşuyor. Tweetler yüz binlerce, milyonlarca görüntülendi. Yani çok garip değil mi? Belki de hiçbir şey ifade etmeyen bir fotoğraf paylaşıyorlar ama o bile yüz binlerce beğeni alıyor, yüz binlerce görüntüleniyor. Avengers Doomsday için her ne kadar herkes öyle söylemiyor olsa bile bence herkes çok heyecanlı.
En ufak şeyde herkes gaza geliyor, herkes bir anda toplanıyor. Hele bir de teaser yayınlandığını veya yeni oyuncu kadrosunun duyurulduğunu falan düşünsenize. İnanılmaz şeyler olacak. Benim içim hala kıpır kıpır. Hem Örümcek Adam dört geliyor hem Avengers beş geliyor. İkisi de aynı yıl vizyonda olacaklar. İkisi hakkında da çok heyecanlıyım ve bol bol konuşmaya devam edeceğiz. Ayrıca şundan da bahsedeyim, sonra bir tane daha haberim var, ona geçeceğim. Twitter'da çoğunluk bunun bir tahta olduğunu düşünüyor. Herkes Reed Richards'ın yazmış olduğu kara tahta olduğunu varsayıyor. Ama sanki alttaki ışık teknolojik bir ışıkmış gibi görünmüyor mu? Bilemiyorum artık, bunun tam olarak ne olduğunu ilerleyen zamanlarda Russo kardeşler açıklarsa öğrenebileceğiz. Ama eğer açıklamazlarsa bu bayağı bir süre sır olarak kalacak dostlar. Her neyse, çok az da Spider-Man hakkında konuşacağız. Ondan sonra videoyu kapatırız. Dostlar, Tom Holland Spider-Man Brand New Day hakkında bazı açıklamalar yapmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamalara dair uzun bir video çekmiştim zaten. Ama şimdi birkaç tane daha şey ekledi ve onlardan da kesinlikle bahsetmem lazım bence. Abi adam demiş ki Spider-Man No Way Home piyasaya sürüldüğünden beri Örümcek Adam hayranlarını araştırmaya başladım. Onlar ne istiyorsa onu yapmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Peter Parker karakterine adalet sağlamak istiyorum. Ve hayranlara gerçekten zamanlarına değecek bir deneyim yaşatmak istiyorum. Bunun için stüdyoyla Spider-Man'in gerçek kimliğine sadık kalınması için bayağı mücadele ettim. Etmeye de devam ediyorum tarzında şeyler söylemiş. Yani Tom Holland aslında birçok Spider-Man oyuncusunun yaşadığı şeyi yaşamış. Sony yine her seferinde olduğu gibi Spider-Man'e yine müdahale etmek istedi dostlar. Tobey'nin serisinde Sam Raimi'ye müdahale edip filmin kötü olmasına sebep olmuştu. Ve sonrasında yine Sony yüzünden Sam Raimi dördüncü filmi çekemedi. Amazing Spider-Man serisinde Sony yine bir sürü düşman göstererek Sinister Six'i aceleye getirmek istedi. Ve maalesef bu Amazing Spider-Man serisinin sonu oldu. Adamlar yine aynı şeyi Marvel Sinematik Evreni'nde yapmaya çalıştılar, Tom Holland da yapmaya çalıştılar. Ama bu sefer bazı şeyler farklıydı. Birincisi sosyal medya artık daha kuvvetli. İkincisi işin içerisinde artık Marvel da var. Zaten ortaya çok fazla iddia çıkmıştı hatırlarsanız. Marvel ve Sony Spider-Man'in yeni film için anlaşamıyorlar. Bir sürü yönetmen değişikliği yapıldı, senaryo değişikliği yapıldı. Muhtemelen bunun ana sebeplerinden bir tanesi de Tom Holland'dı arkadaşlar. Spider-Man Brand New Day bugün bu kadar geç vizyona giriyorsa muhtemelen bunun en büyük sebebi Tom Holland'ın istekleri. Adam hayranların ne istediğini bildiği için multiverse filmi yapmak istemedi. Sony ise inat etti ve her ne olursa olsun en sonunda Sony değil de Tom Holland kazandı. Artık hem Tom Holland'ın hem de Marvel'ın istediği film yapılıyor ve aynı zamanda hayranlar da istediğini elde etmiş olacaklar. Bu yüzden Tom Holland'ı gerçekten tebrik ediyorum. Umarım ortaya harbiden iyi bir film çıkartırlar. Yani bu kadar mücadelenin ardından ortaya yine kötü bir film çıkartırlarsa bu gerçekten çok komik olur. Ama sanmıyorum. Hem Tom Holland'ın müdahalelerinin hem de yönetmen değişikliğinin ben bu seriye çok iyi geleceğini düşünüyorum. O yüzden Spider-Man Brand New Day'in iyi bir film olacağından eminim. Her neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.